Fizik deneme sınavı sekizin çözümleri. Birinci soru. Şekilde üç D öz kütleli sıvıyla dolu A taşırma kabına dört D öz kütleli V hacminde bir cisim yavaşça bırakılıyor. B taşırma kabı iki D öz kütleli sıvıyla doluyken iki V hacmindeki C kabı boştur. Sıvılar birbirine karışmadığına göre C kabına dolan sıvının kütlesi kaç V D olur? Şimdi dört D öz kütleli bir cisim üç D öz kütleli bir sıvıya bırakıldığında cisim batar. Şöyle battı. dört D öz kütleli. Cisim battığında hacmi kadar sıvı taşırır. Yani buradan V hacminde üç D öz kütleli sıvı taşıyacaktır. üç D öz kütleli sıvı iki D öz kütleli sıvının altına gelecek. üç D ile dolacaktır. E buradan yine sıvının hacmi kadar, üstteki sıvının hacmi kadar sıvı taşıyacaktır. Yani V hacminde iki D öz kütleli sıvı taşıyacaktır. Benden taşan sıvının kütlesini soruyor. V D cinsinden. iki V D taşmıştır. Cevabım C ikidir. İkinci soru. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolda K cismi yola paralel F kuvvetinin etkisinde A noktasından D noktasına hareket ettiriliyor. Kuvvetin A B yolu arasında yaptığı iş W bir, B C yolu arasında yaptığı iş W iki, C D arasında yaptığı iş W üçtür. A B eşittir B C eşittir C D arası eşit uzaklıklar olduğuna göre W bir, W iki, W üç arasındaki büyüklük ilişkisi nasıl olur? Şimdi yapılan iş bir cisme uygulanan kuvvet ile yer değiştirme aynı doğrultuda olmalıdır. Yapılan işim kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Şimdi soruda yola paralel olduğunu söylüyor. Kuvvet hep yola paralel iken şöyle çizeyim. Aldığım yollarda eşit ise yani A B arasında yaptığım iş W bir kuvvet F çarpı A B arasındaki yoluma ben delta x dersem delta x, B C arasında yine aynı F çarpı delta x çünkü yolum aynı, kuvvetim aynı. C D arasında W üç kuvvetim aynı, aldığım yol da aynı. O zaman üçü de birbirine eşit çıkacaktır. W bir eşittir W iki eşittir W üçtür. Cevabım A şıkkıdır. Üçüncü soru. L uzunluğundaki S kesit alanına sahip bakır tel ampermetre ve pil ile şekil birdeki elektrik devresi kuruluyor. Demirin öz direnci bakırın öz direncinden büyük olduğuna göre A B arasındaki bakır tel çıkarılıp yerine şekil ikideki K, L ve M tellerinden hangileri ayrı ayrı bağlanırsa ampermetrede okunan değer artar. Şimdi ampermetre akım ölçer. Yani devrenin akımını arttırmak istiyorum. Ohm yasası V eşittir I R'den.
Pil potansiyeli sabitken akımı arttırmak için direnci azaltmam gerekir. Direncin yapısal denklemi Rho çarpı öz direnç, telin uzunluğu çarpı kesit alanı S'tir. Şimdi amacım R'yi azaltmaktır. R'yi azaltmak için öz direncimi azaltmak, uzunluğu azaltmak fakat kesit alanını arttırmam gerekecektir. Başlangıçta devrede kesit alanı S olan, e, uzunluğu L olan ve öz direnci Rho olan bir bakır tel vardır. Rho bakır diyorum ben buna. K'yı bağladığımda ne olur? K'yı bağladığımda K'da bakır telin yapısı değişmiyor. Sadece uzunluğum L'den iki L'ye çıkıyor. Yani L artıyor uzunluğum. L artarsa o zaman R artacaktır. Benden azalması, az R'nin azalmasını istiyorum. L, K olmaz. Şimdi L'ye bakalım. L telinde kesit alanım S ise aynı maddeden S iken iki S oluyormuş. Yani kesit alanım artıyor. Kesit alanım artarsa R azalacaktır. Benden istediğim budur zaten. M'ye bakarsam M öz direnci Rho iken bakırken öz direnci daha büyük olan bir şey kullanıyorum. Demir. O zaman öz direncimi arttırıyorum. Öz direnci arttırırsam R de artar. M de olmayacaktır. Benden sadece L bakır L koyarsam kesit alanını arttırıyorum. Kesit alanı artarsa R azalacak. R azalırsa akım artacaktır. Ampermetre okunan değer de artacaktır. Cevabım B yalnız L'dir. Dördüncü soru. Kalın kenarlı ve ince kenarlı merceklerde asal eksene paralel merceğe doğru gönderilen ışınların mercekten kırıldıktan sonra izlediği yol. bir. Işığın rengi. iki. Işığın şiddeti. üç. Merceğin eğrilik yarıçapı. Niceliklerinden hangilerinin tek başına değiştirilmesi ışığın kırıldıktan sonra izlediği yolu değiştirir? Şimdi ince kenarlı merceği şöyle çiziyorum. Asal eksene paralel gönderilen bir ışın. Asal eksen. Asal eksene paralel gönderilen ışın kırıldıktan sonra odaktan geçer. Şurası odaktır, şurası da odak uzaklığıdır. Peki. Bu odak uzaklığını etkileyen faktörler nelerdir? Bir kere merceğin kırılma indisi, ortamın kırılma indisi, ışığın rengi, ışığın rengi ve merceğin yapıldığı eğrilik yarıçapı. Eğrilik yarıçapı. Birinci öncül ışığın rengi. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Yukarıdan aşağıya kırmızıdan mora gidildikçe kırılma artar. Kırılma artar. Bunu burada nasıl göstereceğim? Gönderdiğim ışık mavi olsun. Eğer kırmızı gönderseydim şöyle, kırmızı daha az kırıldığı için odak uzaklığı daha büyük olurdu. Yani ışığın rengi etkiler.
İki, ışığın şiddeti. Işığın şiddeti arttıkça parlaklık artar. Yani kestiği kısım, asal ekseni kestiği kısım değişmez. Merceğin eğrilik yarıçapı. Merceğin eğrilik yarıçapı odak uzaklığıyla alakalıdır. Odak uzaklığıyla orantılıdır. Yani o eğrilik yarıçapı artarsa R diyeceğim ben ona. O zaman odak uzaklığı da artacaktır. Ki asal ekseni kestiği yolda artacaktır. Üçüncü de doğrudur. Cevabım C bir ya da üçtür. Beşinci soru. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan içleri dolu K, L, M katı cisimlerinin tabana yaptıkları basınçlar sırasıyla P K, P L ve P M'dir. Cisimlerin yapıldığı maddeler aynı olduğuna göre P K, P L, P M arasında nasıl bir büyüklük ilişkisi vardır? Öncelikle bunu anlatabilmek için arkadaşlar düzgün katı cisimlerin basıncına bakmam lazım. Şöyle bir katı cisim çiziyorum. Bu katı cismin yüksekliği H, öz kütlesi D olmak üzere. Basıncım da H D G'dir. Düzgün katı cisimlerin. Bu katı cismi dikey olarak kesersem şöyle üç parça ayıracağım. Birincisi bu. İkincisi şu şekilde ayırdım. Üçüncüsü de şu şekilde üç parçaya ayırdım. Şimdi bu K L M parçalarının basınçlarına bakarsam. Bunları yaparken önce düzgün kesildiği zaman, düzgün kestiğimden K, K'nın basıncı dikey düzgün kesildiğinden dolayı e, basıncım P'dir. L'yi de aşağıdan yukarı düzgün kesilseydi diye bakıyorum. Eğer şu kısım P olurdu. P dediğimiz şey G bölü S'tir. Taban alanı sabitken şuradaki kısım ağırlığını belirttiği için, ağırlığım arttığı için bunun basıncı P'den fazladır. Diğer tarafta da düzgün kesilseydi diyelim alttan itibaren. Şurada bir eksiklik vardır. Basıncı P olurdu. P eşittir G bölü S'ken. S sabitken o zaman ağırlığım azaldığından dolayı basıncım da ilk durumuna göre azdır. Şimdi soruya gelelim. Soruda da aynı şey vardır. Şimdi alttan çektiğimde K'yı dikkat ederseniz düzgün olsaydı ortadaki düzgündür. Ben bunun basıncına P diyeyim. O zaman kenarlar eksik olduğundan P eşittir G bölü S'den, taban alanı sabitken ağırlığım az olduğu için bunun basıncı da P'den azdır diyebilirim. Diğeri alttan çektiğimde dikkat ederseniz şura düzgün olsaydı eğer P olurdu. Fakat kenarlarında fazlalıklar var. O da P eşittir G bölü S'ten dolayı taban alanı sabitken e, ağırlığım arttığına göre bunun basıncı da P'den fazladır. Sıralama yaparsam o zaman P M büyüktür. P L o da P K'dan büyüktür. Cevabım P M, P L, P K'dır. Yani E şıkkıdır. Altıncı soru. Kütleleri sırasıyla M, iki M ve üç M olan K, L, M cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde aşağıdaki bilgiler doğrultusunda üst üste yapıştırılarak kuvvetler uygulanıyor. K ve L üst üste yapıştırılarak F kuvveti uygulandığında ivmesi A bir, L ve M üst üste yapıştırılarak iki F uygulandığında ivmesi A iki, K ve M üst üste yapıştırılarak F kuvveti uygulandığında ivmesi A üçtür. Buna göre A bir, A iki ve A üç ivmeleri arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Öncelikle bakalım bu bilgileri inceleyelim. K L üst üste yapıştırılırsa K ile L'yi üst üste yapıştırırsam şöyle. K'nın kütlesi M, bu K, L'nin kütlesi iki M'dir. Ve bunlara şöyle bir F kuvveti uygulanıyor. Diğerine bakalım. Diğeri L ve M. L ve M. Şuraya K dedim. L ve M üst üste yapıştırılıyor. L'nin kütlesi iki M, M'nin kütlesi üç M'dir. Bunlara da iki F uygulanmış. Diğeri de K ve M üst üste yapıştırılıyor. K, M. K'nın kütlesi M, M'nin kütlesi üç M. Buna da F uygulanmış. Şimdi birincisindeki ivmeyi bulmak istersem Newton'un ikinci hareket yasası F eşittir M A'dan A'yı çekersem A bir uygulanan kuvvetin cismin kütlesine oranı toplam kütlesine. İkincisi uygulanan kuvvetin iki F'in toplam kütleye oranıdır. A üçte kuvvet uygulanan kuvvetin toplam kütleye oranıdır. Benden sıralama istiyor. Hangisi büyüktür? Bakarsak arkadaşlar A iki daha büyüktür. Sonra A bir, sonra A üçtür. Cevabım B şıkkıdır. Yedinci soru. Termos yapısı gereği içine konulan sıvının sıcaklığını korumak amacıyla yapılmıştır. Buna göre şekilde verilen K ve L bölgeleri ısının hangi yollarla aktarımını engellemek için yapılmıştır? A. Işıma iletim, B. Işıma konveksiyonel, C. Konveksiyonel iletim, D. İletim ışıma, E. İletim iletim. Şimdi iç yansıtıcı yüzey ısının ışıma yoluyla iletimini engellemek için yapılmıştır. İç, iç kısmı ile dış kısmı arası vakumlanmış ise ısının e, iletimini engellemek, yani ısı iletim yolu için bir ortama ihtiyaç vardır. Ortamı almak için aldığımız zaman da iletim engellenir. O yüzden de vakumlanmış o boşluk iletimi engellemek içindir. Cevabım A, K ışıma, L iletimdir.